4-3'lük skor var. Dokunulmazlık oyununda All Star 4. Gönüllüler 3. İsmail Balaban mı yoksa Volkan mı? Hazır. İsmail Volkan mücadelesi. Volkan tabii beraberliği almak istiyor rakibinden ama İsmail Balaban dün istemediği sonuçları aldı. Enerjisi çok düşmüştü sayı alamayınca. Volkan yine riskli hareketler.
Haydi Volkan.
Yine fiziğini unuttuğu hareketleri yaptı.
Haydi Volkan abi, çok iyi, çok iyi. Haydi abi, öndesin.
Volkan çok iyi gidiyor. İsmail de iyi takip ediyor rakibini.
Haydi Volkan abi, sakin.
Volkan geldi, İsmail geldi atış noktasına. Volkan iki tane düşürmeyi başardı. Çok iyi bir atış geldi Volkan'dan İsmail. İsmail 1, İsmail 2. Volkan 3, İsmail 2, 3'e 2'ler. Fark 1.
Şunu öne koy, şunu öne koy. Bunu öne koy. Git şimdi, onu da al. Abi beraber.
İsmail 3-3. Berabereler. İsmail 4. Volkan vurdu. Sembol yuvarlanıyor ama bir yere girmedi. İsmail filelere dolandı. Kum torbasını alıyor.
Şu ortadakini öne koy.
İsmail hızlı hareketlerle sonuca gitmek istiyor. Volkan'la arasında bir isabetli fark var. İsmail Balaban attı 5. Son 2 kaldı İsmail'de. Volkan kaçırdı, bir tane attı şimdi.
Tamam, bunları at, benden tarafa.
İsabetli atışlarda İsmail önde, Volkan. İyi atak Volkan'dan. 2'ye 2 kaldılar.
Onu ön kenara koy.
İsmail 1 kaldı. Volkan'ın 2, İsmail'in 1 kaldı. 2'ye 1 kaldılar. İsmail mi Volkan mı?
Kaçırdı, Girdi.
İsmail kaçırdı. Volkan birebirler.
Hemen git. Git şunu. Orta,
Atan sayı alır. Volkan mı İsmail mi? Volkan kaçırdı, İsmail. İsmail Balaban. 5-3 oldu skor.
Ayağımı tutturamadım biliyor musun? Sonra tutturdum.
Geldiğinde dibe atıyorsun.
Sonra tutturdum.
Orada üstüne hedef alman lazım. Bir iki atış istiyor ya. Yani atış oturması için bir iki atış istiyor.
Bir iki tane şansına döndü.
Ve onun iki tane şansına iki tane birden girdi aynı anda.
O olmasa yakalayamazdım.
Evet, yoksa sen daha da öndeydin.
Çok öndeydim ben ya. Biliyorum.
Haydi düşmüyoruz arkadaşlar, haydi.
Ya benim bu oyunlarım niye böyle kıl payı gidiyor abi ya?
Abi parkurun da çok iyiydi bu arada. Çok hızlandın.
Sadece ortaya çok birikti senin.
Haydi Almeda gel.
Kum torban. Onu çıkartamadım. Bir döndü döndü bir şeyler oldu orada.
Ya çok sıcak şu
5-3 mü?
Evet.
Hadi.
Yok hiçbir şey yok.
Bir şey yok ya, dün 8-5'ten 12 10 yaptık yani.
Evet, 5-3 mü? Tamam 5-4 hadi.
Sonuncuyu sakin attım, iyi attım ya.
Evet.
Birebir kaldık ya.
Kritikti o.
Tekte.
Yo yo bizde bu oyun ya.
Hemen gitmeyin ya.
Biz de abi 2'yi de alıyoruz.
5-4.
2'yi de alıyoruz.
Alacağız ya hadi.
Evet.
Kıl payı kaçanlar sonraki
Bir tane kaldı.
Hadi Almeda 5-4 yap hadi.
Almeda hadi.
Aynen.
Sana beni dinle olur mu bak? Sana düzelt dediğimi hiç sorgulama. Direkt düzelt.
Şuna bak ya.
Ben bakacağım zaten.
İki tane vardı.
Sen bakma, ben bakacağım zaten. Kendini bana bırak.
Sen daha avantajlıydın ama işte.
Önde geldim.
İki kum torbasıyla döndüm. İki kere ya. Diğerlerinin hepsi sepetin içinde.
Almeda iki Olmuyorsa
Ama doğrusunu yaptın. Doğrusunu yaptın. Şanssızlık ama yani.
Çıkmıyor ya abi girdiği zaman da.
Evet zor.
5-3'lük skor. Dokunulmazlık oyununda. Fark 2. Meryem mi yoksa Almeda mı? Hazır.
Haydi Almeda, haydi.
Meryem ve Almeda'nın mücadelesi. Meryem hızlı bir isim. Almeda son günlerde özellikle çok hızlandı. Kuvvetli bir isim olduğunu hepimiz biliyoruz. Şu an Almeda, Meryem. Bu engeli de geride bıraktılar. Başa baş gidiyorlar.
Haydi Almeda.
Meryem. Öne geçti Meryem. Almeda arkasında.
Atamayacak, atamayacak. Haydi.
Atış noktasına geldi Meryem, önce başlayacak. 1'de 1'le başladı Meryem. Vurdu düşmedi Almeda. 1-1'ler. Almeda, Meryem 2-2'ler. Meryem 3, Almeda 3, Almeda 4. Çok hızlı atışlar yapıyorlar. İsabette 4'e 3'ler. Meryem atarsa yakalar. Meryem olmadı. Almeda arka arkaya attı. Almeda'nın artık 2 tane kaldı. Meryem şimdi bir isabet daha buldu, düzeltmesi gereken bir sembolü var, onu almadığı yerden. Almeda bunu kaçırdı. Almeda o sembol de düştü mü? Olmadı. Meryem attı. Meryem arka arkaya attı. Bir kaldı Meryem'in. 2'ye 1 kaldılar. Meryem hızlı bir atak yaptı. Almeda birebirler. Meryem!
Çok bağırıyorlar. Hiç bağırmıyorsunuz. Onların sesini duymaktan.
Meryem bir anda geri döndü oyun atışlarda.
Alacağım sayıyı hediye ettirdiniz. Bağır bağır bağırıyorlar. Biriniz açmıyorsunuz abi.
6-3 oldu skor.
Uzakta o yüzden.
Gel bir gel Almeda. Almeda, Almeda bir gel, bir şey söyleyeceğim.
Oley çekeceğiz abi. Oley
Gel Almeda.
Şaka gibi ya.
Almeda bir gel. Senin şimdi bench'teki o şeyini bildikleri için oradayken
Çok da güzel attın Almeda, biliyor musun?
Nasıl bağırıştı o ya?
Bilerek bağırdılar. Kasti biz de çok bağırdık.
Ama ben var ya hiç duyamadım. Batuhan'ı bile duyamıyorum ya.
İşte bilerek
Çok güzel attın, çok da güzel dinledin.
Ya o atışım ziyan oldu şu an.
Ziyan oldu.
Çöp oldu.
Hayır gel buraya.
5'te 5, 4'te 4 mü başladım ben?
Bana bak. Onlar sen şey demiştin ya.
Benim atış hakkım var değil mi? Atış hakkım var.
Beni bağırarak bozuyorlar.
Bir tane attım.
Gel buraya, hayır.
2 attım, 2.
Hayır yok, gel buraya, gel buraya. Bak bir şey söyleyeceğim. Beni bağırarak bozabiliyorlar dediğim için sana özel bunu yaptılar.
6 3 hadi 7. Meryem'in bir Ya.
Tamam, yenilendi şimdi.
Ben onu otur söylemedim bozulmasın diye. O da bozulsun diye. Ben iki görsün. Çünkü iki görünce panik olacak ya dedim bir atsın sonra.
Haber bekliyorum senden.
Evet.
Önde diye. Demeyince herhalde ben mi öndeydim?
Yok yok. Çok iyi. Seninki yerdeydi, o öndeydi.
Çıkın o zaman.
Seni koydurmadım.
Allah'ım kırmızı çok güzel.
Hayır. Sen de oley yapacağız. Biz de bir taktik Oley yapacağız sen de bir dahakine.
Beynim gitti yani ya.
Biz de çok bağırdık ama sen de inanılmaz bağırdılar.
Kızım hiç duymadım.
Yok, ekstra bağırdılar.
Öyle bir bağırış bak duymadım ya.
Ekstra bağırdılar.
Duyurma oraya, bir daha yapmasınlar.
Duyma değil Batuhan.
Hayır, duyurma oraya diyor, bir daha yapmasınlar.
Beni bile duyamıyorum ben. Beynim gitti.
Bir daha yapacaklar, bırak.
Uyku aldım gitti.
Tamam siz.
Tamam ben çıkacağım sen de bir dahakine.
Söyleme, söyleme.
Yok abi bir daha Best of'u seçeceğim verdim gelsin bak. Bu tarafta olsam şansı yoktu, diğer tarafta olsaydım. Böyle bir ses yok. Atacağım.
Tamam tamam. Sakin ol,
Alacağım oyunu verdim, hediye ettim.
Zaafını söylüyorsun.
Yemin ederim.
Bir ara düştü ya şeyde ama arkalar devasa uzak ya. Ben hayır düzeltme.
Ama sen çok iyi attın. Sen bütün şu an en iyi atıyorsun. Erkekler dahil.
Alacağım oyunu verdim. 5'te 5 başlayıp da nasıl verdim ben bu oyunu? Hiç duyamadım sizi. Yemin ederim hiç duyamadım.
Beni duyman gerekiyor.
Seni bile yanına gelince duydum oraya koy dediğini. O uzaktan duyulmuyor bile.
Almeda bir otur, bir şey söyleyeceğim, çok önemli.
Gerildim abi, alacağım sayı verdim ya.
Sen dolaş biraz. Sen bence dolaş. Al
Almeda bak şu an hepsi burada bir şekilde bize konsantre olmuş gülüyorlar. Yakaladınız mı? Sena? Evet. Sebebi şu. Sayı onlar için önemli değil. Onlar şu anda Almeda'nın biz algısını dağıttık diye mutlular.
Evet,
Senin algın dağılmadı. Ha biz onları bastıracağımıza söz veriyoruz.
Dağılmadı ama-
Biz sen çıktığında oley taktiği yaptılar. Onlar da şey demedi. Bravo Meryem demedi. Onlar sadece her attığına girmiş gibi oley baskısı yaptı.
Yok Hep o kulağım çınladı ya.
Bizim taktiğimiz o. Tamam, Tamam, biz aynısını burada bench
Size bunu yapmadılar. Şimdi ben bundan bahsediyorum. Bana bunu bilerek yapıyorlar.
Tamam, ama sen böyle söyledikçe yine yapacaklar ama biz bunu bastıracağız, tamam mı?
söylüyorum, sana bilerek
Sana söz veriyorum.